Şimdi sorumuzda aslında bize fx'in grafiğini vermiş ama f3x artı 2 fonksiyonunda 1'in sağdan limitini sormuş. Ben bu fonksiyonda x yerine 1 yazarsam aslında fx'te bu 5 olmuş oluyor değil mi? Şurada x yerine 1 yazın. O zaman f5 olmuş oluyor. O zaman şöyle yapacağım. Diyeceğim ki limit x yerine 1 yazdığımda aslında fx fonksiyonunda 5 yazmış olduğum için 5'e sağdan yaklaştığımızda fx fonksiyon limitini bize sormuş oluyor. Aslında bu soru bununla aynı. Dolayısıyla 5'e bakıyorum. 5'e sağdan yaklaşırsam görüntü nereye gidiyor bakıyorum. Görüntü eksi 1'e yaklaşıyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olmalı. F3x eksi 5 fonksiyonunda 2 yazarsak f1 olmuş oluyor. Aslında burada fx fonksiyonda 1'in soldan görüntüsünü soruyor. Artı burada x yerine 3 yazarsam eksi 1 olmuş oluyor. Yani eksi 1'in sağdan görüntüsünü soruyor. Eksi 1'in sağdan görüntüsü soruyor fx fonksiyonuna göre. Şimdi 1 bakıyoruz, 1 burada. 1'e soldan yaklaşırsak görüntü nereye yaklaşıyor bakıyorum. 4'e yaklaşıyor. O zaman burası 4 olur. Fx fonksiyonunda eksi 1'e sağdan yaklaşırsam bakıyorum görüntü nereye yaklaşıyor? Görüntü 2'ye yaklaşıyor. O zaman burada 2 olur. Cevabımız da 6 olur. Sorumuzda arkadaşlar 5'e sağdan yaklaş demiş. Getirip buradaki x yerine 5'e sağdan yaklaşırsak, yani 5 yazalım hadi önce. Ne çıkıyor burası aslında? F eksi 1 çıkıyor. Ama f eksi 1'e soldan mı yaklaşacağız, sağdan mı yaklaşacağız? Onu anlamak için şimdi 5'e sağdan yaklaşmak demek 5,1 gibi bir şey yazmak demek. Peki 4'ten 5,1'i çıkartırsak eksi 1,1. Nerede eksi 1,1? Şurada. O zaman eksi 1,1 bu eksi 1'in solunda olduğuna göre eksi 1'e soldan yaklaş anlamına geliyor. Yani biz bu soruyu şöyle dönüştürebiliriz. Limit x eksi 1'e soldan yaklaş fx şeklinde düzenleyebiliriz. Getiriyoruz o zaman. Fx fonksiyonunda eksi 1'e soldan yaklaşırsak görüntümüzde 1'e yaklaşıyor. Cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, öncelikle bu fonksiyonda şuraya 1 yazarsak burası f1 yapmış oluyor. Yani aslında bizden x 1'e giderken fx soruluyor. Çünkü burada da x yerine 1 yazsak f1'i veriyor. Burada da x yerine 1 yazsak f1'i veriyor. Peki biz 1'e sağdan yaklaşıyorsak, mesela 1,1 gibi bir değer yazıyorsak burası 9,9 olur. 9,9 olursa 1,001 gibi bir değer düşünelim. 9'a çarptık 9,009. Ondan çıkarsa geriye 0,0999 gibi bir şey kalıyor. Yani aslında 1'e soldan yaklaşmış oluyoruz. Değil mi? 0,99 şuralarda bir yerde. Yani aslında 1'in soldan görüntüsünü istiyor bizden. Grafiği burada kestiği için görüntüsü de 4 olmalı.
Evet, sorumuzda öncelikle şurayı bir düzenleyelim. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken f altında fx diyelim. F bileşke f fonksiyonu yerine. Sonra burada x gördüğümüz yere 1'e sağdan yaklaşırsak grafiğe gidiyorum bakın. Şimdi 1'in sağından yaklaşıyorum. 1'in sağından bir değer versek görüntü hangi sayıya yaklaşıyor diye bakıyorum. Burada kesiyor grafiği. 5'e yaklaşıyor. Ama 5'in sağ tarafı mı sol tarafı mı? Şimdi şu 5'in azıcık alt tarafı olduğu için burası 4,9 oluyor. Yani aslında 5'in sol tarafı olmuş oluyor. Şimdi şurası şöyle oldu. Limit x 5'e soldan yaklaşırken fx oldu. Şimdi getirelim x yerine 4,9, yani 5'e soldan yaklaşalım. 5'e soldan yaklaşırsak 4,9 gibi bir değer verirsek görüntü bak hemen grafiği dibinde kestiğine göre o zaman görüntümüz de 0'a yaklaştığı için cevap 0 olmalı. Öncelikle limit x eksi 1'e soldan yaklaşıyormuş. Ben burayı f altında fx diye daha anlaşılır yazıyorum. İlk olarak şu içerideki f fonksiyonunda x yerine eksi 1 yazıyorum ama eksi 1'e soldan. Eksi 1 şurası arkadaşlar. Soldan yaklaşırsak sol tarafından bir değer veriyorum. Çok yakın eksi 1'e. Görüntü grafiği şurada kestiğine göre nasıl bir şey çıktı görüntü? 0,9 gibi bir şey çıktı. Yani aslında birden küçük bir değer. Yani 1'in sol tarafı olmuş oldu. Yani soruyu şöyle yapabilirim. Limit x bu defa artı 1'e ama sol taraftan yaklaşıyor ve burası fx oldu. Şimdi 1'e sol taraftan buradan yaklaşacağım. 1'in sol tarafı 0,9 gibi bir değer verdiğimde 1'e çok yakın bir değer verdiğimde sol tarafta bakalım grafiği nerede kesecek? Evet, 4'e yakın bir yerde kesecek. O zaman bunun görüntüsü de 4 olmalı. Evet, sorumuzu şöyle bir düzenleyelim. F altında, sonra bir daha f altında, sonra bir daha f altında x diye bir düzenledik. Önce x yerine şuraya ne yazıyorum? Eksi 3'e sağdan yaklaşıyorum. Grafiğe geldim. Eksi 3 nerede? Burada. Eksi 3'e sağdan yaklaşmak demek, eksi 3 şuralardan bir değer vermek demek. Eksi 3'e çok yakın ama sağ tarafında bir değer verirsek grafiği burada kesiyor. O zaman görüntümüz de eksi 1'e çok yakın çıkıyor. Yani şimdi sorumuz şöyle oldu ya, f altında fx oldu. Buradaki x yerine de artık eksi 1 yazacağım ama eksi 1'e sağdan mı soldan mı? Şimdi burası eksi 0,9. Eksi 0,9 ne olmuş oluyor? Eksi 1'in sağ tarafı olmuş oluyor. O yüzden buna da sağdan yaklaşmış olacağım. Şimdi geliyorum yine fonksiyonda eksi 1'e sağdan yaklaşırsam şu 0,9 gibi bir değer verirsem grafiği burada kesmiyor. Nerede kesiyor? Burada kesiyor. Kestiği görüntü kaç? 2,1. Yani bu defa 2'nin sağından şurası fx oldu. Bu defa x yerine 2'ye sağdan yaklaşacağım. 2 buralarda bir yerde.
2'nin görüntüsünü bulmam gerekiyor sağdan. Zaten burada fonksiyonumuz sürekli olduğu için direkt f2'yi bulmamız da yeterli olacaktır. Peki bunu nereden bulabilirim? Benzerlikten bulabilirim. Burası kaç birim şuradan şuraya kadar? 2'den 5'e kadar 3 birim. Burası kaç birim? 2 birim. O zaman benzerlik oranı 3 bölü 2. Burada da 3 bölü 2 olmalı. Eğer burası 1 ise o zaman burası 3 bölü 2 olmalı ki benzerlik oranı 3 bölü 2'yi versin yine. O zaman burası 3 bölü 2 ise şuraya kadar da zaten 2 idi. 2'nin üzerine 3 bölü 2 ekleyeceğim görüntüyü bulmak için. 2 artı 3 bölü 2. O da bana 7 bölü 2'yi verecek şurası. Önce düzenliyorum. F altında, F altında fx diye bir yazdık. İlk olarak 5 yazmam gerekiyor şuradaki x yerine. Ama sol tarafta 5'e soldan yaklaşacağım. 5 burada. Soldan yaklaşırsam 4,9 gibi bir değer yazacağım. Grafiği hemen dibinde kestiği için bunun görüntüsü de 0 olmuş oluyor ama 0,1 gibi, yani 0'ın sağ tarafı olmuş oluyor. Şöyle oldu. F altında fx oldu. Fakat şimdi x yerine 0'a sağdan yaklaşacağım. Şimdi 0 noktası burası. 0'a sağdan yaklaşmak demek şuradan bir değer vermek demek. 0'dan büyük bir değer. Bakalım grafiği nerede kesecek? Grafiği burada kesti. Yani 3'ün 3,1 gibi bir yerden kesti. Yani 3'ün sağ tarafı olmuş oluyor. F altında artık fx olacak burası. Bu defa 3'e sağdan yaklaşacağız. X yerine 3'ten büyük bir değer yazacağız. 3'e sağdan yaklaşırsak 3,1 gibi bir değer verdiğimde grafiği kestiği nokta burası. O zaman görüntüsü de direkt 2 çıkmış oluyor. Cevabımız B seçeneği. Öncelikle f bileşke f fonksiyonunu daha anlaşılır yazıyorum. F altında fx diye. Sonra buradaki x yerine eksi 2'ye soldan yaklaşacağız. Eksi 2 burada. Eksi 2'ye soldan yaklaşırsak eksi 2'ye sol taraftan çok yakın bir değer verdiğimizi düşünelim. Grafiği nerede kesiyor? Burada kesiyor. Ha. O zaman görüntü bakın 3'ten azıcık büyük çıktı ya. O yüzden 3,1 gibi bir değer çıktığı için şimdi artık ben buradaki x yerine 3'e sağdan yaklaşacağım. Şimdi getirelim, x yerine 3'e sağdan yaklaşacağız. X ekseninde 3'ü bulduk. 3'ün sağ tarafı burası. 3'e sağdan yaklaşırsak 3'ten azıcık büyük bir değer versek grafiği şurada kesiyor bakın. Yani görüntüsü eksi 1,1 gibi bir şey çıkıyor. Eksi 1. Hatta biz buna direkt hani fonksiyon artık devam etmediği için en yakın ne var? Eksi 1 demeliyiz. Burayı eksi 1 bulduk. Şimdi geçelim buraya. Ben bu fonksiyonda x yerine 1 yazarsam burası f3 olmuş olur. Değil mi? Yani o zaman benden şunu istiyor aslında. X 3'e sağdan yaklaşırken fx'i istiyor. Bakalım 3'e sağdan yaklaşırsak fx'i bulmuştuk zaten. Yine bu da eksi 1 çıktı. Öyleyse eksi 1 eksi 1 cevabımız eksi 2 olmalı.
Önce bu soruda f bileşke g fonksiyonunu f altında gx diye daha anlaşılır yazıyorum. Sonra buradaki x yerine 1'e sağdan yaklaşıyorum. G fonksiyonun grafiği burada. 1'i bulduk. 1'e sağdan yaklaşırsak 1'in sağından azıcık yakınından bir değer versek görüntü 3'ten küçük bir şey çıkıyor. 2,9 gibi. O zaman şöyle oldu bu soru. Şuradaki x yerine 2,9 yani aslında 3'e soldan yaklaşacaksın. F fonksiyonunda 2,9. Şuralarda bir 3'ün sol tarafı olduğu için buradan yaklaşacağız. F fonksiyonunda baktık görüntü nereye yaklaştı? 3'e yaklaşıyor. Öyleyse bunun cevabı 3 olmalı. Evet, sorumuzda arkadaşlar. Önce şurayı daha anlaşılır yazıyorum. G altında fx diye yazıyorum. Ve sonra şu x yerine 1'e soldan yaklaşacağım. Fx fonksiyonu grafiği burada. 1'e soldan yaklaşırsak bakıyoruz görüntü ne çıkıyor? İşte 0,9 gibi bir şey çıkıyor. Yani 1'e soldan aslında şimdi yine yaklaşacağız. Şurası ne oldu? G fonksiyonunda görüntü 0,9 çıktığı için 1'e soldan yaklaşmış oluyoruz. G fonksiyonunda 1'e soldan yaklaşırsak bakalım 0,9 bir değer verdiğimizde grafiği burada kesmiyor, şurada kesiyor. Yani görüntü 4'e yaklaşıyor. Cevabımız E olmalı. Önce yine G bileşke, G bileşke F fonksiyonu daha anlaşılır yazarsak G altında, G altında fx diye yazalım. Sonra buradaki x yerine 1 yazacağız ama 1'e sağdan yaklaşacağız. F fonksiyon grafiğini bulduk. 1'e sağ taraftan yaklaştık. 1'den büyük bir değer verdik. Burada grafiği kesmiyor. Ama grafiği burada kesiyor. 2'den büyük bir değerde kesiyor. 2,1 gibi. O yüzden buranın değerine 2,1 diyebilirim veya 2'nin sağ tarafı da diyebilirim. 2'ye sağdan yaklaşacağım şimdi. Şimdi geliyorum g fonksiyon grafiğine 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Yani 2'den azıcık büyük bir değer versem görüntüde 1,1 gibi bir şey çıkıyor. Yani aslında 1'in sağı çıkmış oluyor. Bu defa g fonksiyonuna 1'e sağdan yaklaşacağım. 1'i buldum g fonksiyonunda. 1'e sağdan yaklaştım. Görüntüsüne bakıyorum. Görüntü 3'e yakın bir değer çıktığı için bunun cevabını da 3 alıyoruz. Önce arkadaşlar f bileşke g'yi bularak başlayalım. F bileşke g fonksiyonunda şöyle bir şey yapalım. Bunu daha anlaşılır yazalım. F gx demek. Sonra x yerine ne yazacakmışız? 3'e soldan yaklaşacakmışız. G fonksiyonuna 3'e soldan yaklaştım. Bir baktım görüntüsü 1,9 gibi bir şey çıktı. Yani aslında 2'ye soldan yaklaşmış oluyorum. Şimdi f fonksiyonuna 2'ye soldan yaklaşıyorum. Bakalım grafiği nerede kesiyor? 3'e yakın bir yerde kesiyor. O zaman bunun görüntüsü 3 oldu. Şimdi bunu biraz daha genişletelim. Yani iki defa fok yazalım. F altında G altında F altında G'sine bakalım ne oluyor diye. Bu da şöyle yazılır. F altında G altında F altında G diye yazılır.
Evet, şimdi biz aslında fog x'i bulmuştuk değil mi? Şurayı bulmuştuk. Buranın sonucunu 3 bulduk ama 3'e sağdan mı yaklaşıyoruz, soldan mı yaklaşıyoruz? Ona tekrar bakalım. En son f2'ye soldan yaklaşmıştık. Görüntü evet 3'ün sol tarafı. Yani 3'e soldan yaklaştık. Şimdi g fonksiyonunda 3'e soldan yaklaşınca zaten 2'ye soldan yaklaşmış oluyorduk. Yine aynı sonuç çıkacak yani. Şurası da ne olmuş olacak? 2'nin sol tarafı. F fonksiyonunda 2'den soldan yaklaşınca 3'ün sağ tarafı, 3'ün sol tarafı çıkmış oluyordu veya 3 olmuş oluyordu. Yani burada hep foglar aynı şekilde 3 çıkacağına göre 40 tane fog olsa biz bunun sonucuna 3 demeliyiz. Evet, bir değerini burada yerine yazarsak, tabi bunların ayrı ayrı aslında limitleri alınabilir. X 1'e soldan yaklaşırken f x artı 1 diyebiliriz biz buna. Sonra arada artı var. Yine limit x 1'e soldan yaklaşırken f 1 bölü x de diyebiliriz. Şimdi ben buradaki x yerine 1 yazdığımda sonuçta burası f2 olmuş oluyor. Veya 1'e soldan yaklaşalım. Mesela kaç diyelim? 0,9 diyelim. O zaman burası 1,9 olduğu için aslında f fonksiyonunda 2'ye soldan yaklaşmış gibi olacağız. Bakalım f fonksiyonuna 2'ye soldan yaklaşırsak 2'ye sol taraftan bir değer yaklaştırdığımda görüntü burada grafiği kesmiyor. Burada kesiyor. O zaman bunun görüntüsü 5 yapar. Burada ise x yerine 1 yazarsam yine 1 olur. Ama 1'e soldan 0,9 yazarsam 1'in içerisinde 0,9 1,1 gibi bir şey çıkıyor. Yani aslında 1'e sağdan yaklaşmış oluyoruz fx fonksiyonunda. Tekrar diyorum. Eğer biz buradaki x yerine 1'e soldan yaklaşırsak 0,9 gibi bir şey dersek sonuçta 1'in içerisinde bu 0,9 1,1 defa var gibi bir şey olur. Değil mi? Çünkü bu bundan küçük. Dolayısıyla bileşik kesir olur. 1,1 gibi bir şey çıkacağına göre aslında 1'e sağdan yaklaşmış oluyoruz. Getirelim fx fonksiyonunda 1'e sağdan yaklaşalım. Bunun görüntüsü de 4'e yakın bir değer çıktığı için burası da 4 olur. O zaman 5 artı 4 cevabımız da 9 olur. Şimdi burada arkadaşlar limit pay ve paydanın ayrı ayrı limitleri alınabilir ve bu toplama ve çıkarmaların da ayrı ayrı limitleri alınabilir. Öyleyse önce şununla başlıyorum. Ben buraya 2'ye sağdan yaklaşan bir değer yazarsam, mesela 2,1 gibi bir şey yazarsam, şöyle yapalım limit. Burası ne çıkıyor? 6 çıkıyor. Peki 6'nın sağı mı çıkıyor, solu mu çıkıyor? 5,9 çıktığı için 6'ya soldan yaklaşmış oluyorum. Limit 6'ya soldan. Burası fx oldu. Gelelim buraya. Ben burada x yerine 2,1 gibi bir değer yazarsam küpümü aldığımda da 8,1 gibi bir şey olur. 8,1'den 2 çıktığında o zaman 6,1 gibi bir şey çıktığına göre bu defa 6'ya sağdan yaklaşmış oluyorum. Burası da ne olur peki? Fx olur yine.
Gelelim buraya. Burada ise x yerine 2,1 gibi bir değer yazarsam 2 ile çarptığımda işte 4,2 oldu. 4,2 ile 2 ekledim 6,2. Yani 6'nın sağ tarafı olmuş oldu. Limit x 6'ya sağdan yaklaşırken burada fx oldu. Gelelim buraya. Eğer ben x yerine 2, işte 1 gibi bir değer yazıp karesini alırsam 4,1 gibi bir şey olsa bu 7'den de 4,1'i çıkartırsak 2,9 gibi bir şey olacak. Yani 3'ün sol tarafı limit x 3'e soldan yaklaşırken fx olmalı bu da. Şimdi önce bunu bularak başlayalım. Fx fonksiyonu grafiği bize burada verilmiş. 6'ya soldan yaklaşırsak soldan bir değer verdiğimde grafik görüntüsü 4'e yaklaşıyor. Bunu 4 alabilirim. Sonra bunu yapalım. 6'ya sağdan yaklaşırsak bakalım grafiği görüntü burada kestiği için görüntümüz 3'e yaklaşıyor. Ama aradaki işaret artı değil eksi. Görüntümüz 3'e yaklaşıyor. Onu da yazdık. Sonra 6'ya sağdan zaten 3 olduğunu bulmuştuk. Şuradan 6'ya sağdan. Şimdi bir de 3'e soldan yaklaşacağız. Bunun görüntüsü de 4'e yaklaşıyor. 1 bölü eksi 1'den cevabımız eksi 1 olmalı.